Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle çok eğlenceli bir fen deneyi yapacağız. Etkinliğe başlamadan önce bana çok güzel bir şekilde yardımcı olursanız ve katılırsanız sizinle birlikte bahçeye çıkacağız. Orada bulunan canlıları inceleyeceğiz, ağaçları gözlemleyeceğiz ve onlardan biraz biraz toplayıp sınıfımıza getireceğiz. Şimdi etkinliğin malzemelerini sayalım sizinle. Yarısına kadar dolu bir su kabı, içinde biraz taş bulunan küçük bir pet şişe, balon, huni, karbonat ve çok kötü kokan bir sirke. Hazırsanız başlayalım. İçinde taş bulunan pet şişemin içine karbonatından döküyorum. Evet. Şimdi de hunimin ağzına balonumu geçiriyorum. Sirkemin kapağını açıp balonlu hunimin içine döküyorum. Evet. Ardından pet şişenin ağzına bu balonu yerleştiriyorum. Sıkı bir şekilde ve yarısına kadar dolu olan suyun içine atıyorum. Evet. Görüyorsunuz çocuklar, şişiyor şu an. Pet şişenin içindeki karbonat ve balonun içindeki sirkenin birleşmesiyle birlikte içeride karbondioksit gazı ortaya çıkıyor. Bu yüzden balonumuz da şişiyor. Şimdi çocuklar, bu etkinlikte hangi malzemeleri kullanmıştık hatırlıyor musunuz? Karbonat, sirke, huni, yarısına kadar dolu olan bir su, balon ve küçük bir pet şişe. Evet. Peki siz daha önceden hiç böyle bir deney yapmış mıydınız? Evet, doğru. Peki çocuklar, daha önceden ailenizde hiç böyle deneyler yaptınız mı?